Arkadaşlar, bugün sizinle Talkings'te ninja takımı yapacağız. Bana var ve efektini de açmadım değil. Ve ne yapacağım şimdi göstereyim. Bambu alıp dada artık onu besledim. Şuradan alalım diken koruması. Sulayalım. Arkadaşlar bakın, bambu çok iyi, en azından herkes de en az bir tane ek ekmesini tavsiye ediyorum. Ve girdim arkadaşlar. Petlerim nerede benim? Bakın arkadaşlar, abim de abim bu karakteri kullanacak. Hani var ya işte kaçan o işte. <laughs> Ve panda da bizimle. Bum bum. Arkadaşlar bende Ninja'nın ikinci gücü var bu arada. Bana vurmayı deneyin. Adamlar vuramazlar. Tabi kurşun murşun diyorum direkt. Mesafe vurarlar.
Aşkım sen hiç bugün nasıl
Dur, dur lan.
Ben iki senedir bu anı bekliyorum. Ama hemen şu an o eğlence
Arkadaşlar arkamda iki tane adam var. Bir de panda, bir de slime. Slime. Çok iyi bu.
Acaba?
Bu sığamadı. Kafalar.
Geç.
Kalkan. Arkadaşlar üçüncü bölümdeyiz.
Annem evlenme teklifi aldım, kabul etti. Annem sıcak baktı. Ama dedem çok kızdı. Madem evleneceksin o zaman benim istediğim adamla evleneceksin dedi. Ve iş adamı arkadaşını arayıp akşam beni istemeleri için çağırdı.
Olamaz. Olamaz, izin veremem buna.
İki saat sonra geliyorlar.
Biz de erken geleceğiz. Seni istemiyor. Hadi öptüm. Çok acil. O seni istemeye gideceksin.
Abi bunu sana al.
Sebep? Çünkü başkası isteyecek.
Dur abi şunu.
Ben bizimkilere haber veriyorum. Siz çiçekle çikolata.
Arkadaşlar bu video biraz suskun olacağım.
Baba, dede.
Kalbim yanıyor kalbim. Sevdiğim kızı istemeye gidiyorlarmış. Acil müdahale etmemiz lazım.
Ünlem.
Oğlum öyle damdan düşer mi? Nereden çıktı şimdi? Buse'yi istemeye gidiyorlarmış.
Ünlüye bak.
Onlardan önce gidip istememiz lazım.
Ünlem.
Aşk yangını bu, aşk yangını. İstanbul itfaiyesi dahil hiçbir itfaiye bu yangını söndüremez. Vakti zamanında babaannenize bana vermedilerdi de neler yaptım bunu almak için neler. Dayanamam onu anlatmayayım. Bayağı bir biliyorum.
Hı.
Sen kimsiniz? Birden saramadım. Oğlum baba Kazım. Aa, baba Kazım.
Arkadaşlar şey
Nur içinde yatsın. Ne topçuydu be.
sihir koruması yapalım. Alev koruması var işte.
Sevdiğim sonra bizim takımı almıştı. Dakika doksan, babana bir kafa bir yok.
Yok.
Baştan sonra bizden
Şimdi videoyu başlattım. Abi sende bu vardı.
Yok.
Ee.
Aha gelmişler. Anne, baba, hadi. Oraya mı gelmiş? Faytoncu, sen atları yalığa çek. Biz iki saate kadar çıkarız.
Abi istiyorsan silahını at buraya.
Yok.
Ben attım.
Ne yaptın?
Şu donduruşu. Artık hem donduruyor hem yakıyor.
Hanımefendi, hürmetlere geldim. Ben İstanbul İtfaiyesi'nden emekli İsmet Özyıldız. Konağınızı çok sevdim. Çok iyi, çok şık. Yangın eğitimi olabilir. Öyle bir durumla karşılaşırsanız lütfen beni arayın. Benim numaram... Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. Merhaba. Efendim memnun oldum. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Hoş gördük Sayın Bakanım. Beni evinize davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle İstanbul'un yangın hareketi hakkında konuşacağım için çok heyecanlıyım.
Direkt en ben bölüme giriyorum.
Harika fikirlerim var.
Hmm. Boss'u mu abi?
Aha.
Gir.
Oğlum videodasın değil mi?
Evet.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet videodayım. Emin olayım. <laughs>
Vallahi ben de ilk defa görüyorum. Ne kadar kalabalık gelmiş. Ben de Buse'ye bakayım babacığım. Maşallah holding.
Abi öldüm.
Ben de öldüm.
Ey Ünal Allah nasılsın?
Neyse arkadaşlar, bu video çok kısa bir video oldu. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.